Merhaba değerli dostlar. Bugünkü videomuzda tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği ile ilgili yaptığımız çalışmalardan görüntüler, örnekler sunacağız. Arkadaşlar burada hemen şöyle gösterelim. Köklendirme seramız ve bu serada birçok tıbbi ve aromatik özelliği olan, şifalı özelliği olan bitki yetiştiriyoruz. İşte gördüğünüz gibi adaçayı. Hemen şurada lavanta var. Bunların köklendirilmesi, aynı zamanda yetiştirilmesi ve verimli bir şekilde fide haline getirilmesiyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Limon otu müthiş limon aromasına sahip bir bitki. Yine tıbbi nane yetiştiriciliği. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle hangi bitkiler var? Hemen onlardan bahsedelim. Burada biberiye bitkisi, yine adaçayı, az önce gösterdiğimiz gibi lavanta ve limon otu, salep bitkisi var arkadaşlar. Şu anda yumru durumunda tıbbi nane, aynı zamanda safran soğanları var. Bunların hepsini sizlere göstereceğiz. Ve özelliklerini de yine videomuzun sonunda kısaca anlatacağız. Bunları rahatlıkla siz de arkadaşlar, işte intermedia lavanta saksıda yetiştirdik ve bunun müthiş bir kokusu, aroması mevcut. Çeşitli şekillerde kullanılabiliyor. Yine biberiye. Rahatlıkla saksıda yetiştirebileceğiniz gibi bahçenizde de bu tıbbi ve aromatik bitkileri yetiştirebilirsiniz. Hemen şurada arkadaşlar nanemiz var. Tıbbi nane. Tıbbi nane yetiştiriciliğini burada fide şeklinde yapıyoruz. Fide olarak yetiştirilmesi en kolay tıbbi aromatik bitkilerden birisi. Ancak şurada da görmüş olduğunuz çiçekleri kurumuş halde salep bitkisi var. Şimdi saleplerin yumrularını göstereceğiz size. Burada çeşitli denemelerde bulunduk değerli dostlar. Ve salep üretimini gerçekleştirdik. Perlit ortamında hemen önceki görüntülerde altta gördüğünüz gibi burada oldukça fazla miktarda salep üretimini yaptık. Tıbbi ve aromatik bitkilerden birisi. Öte yandan bunu hemen yerine tekrar koyduktan sonra safran bitkisi var değerli arkadaşlar. Şimdi bu safran bitkisinin de yine soğanı gömülü halde onları göstereceğiz. Burada hemen yine ekranın altında önceki görüntülerimiz var. Müthiş bir bitki safran ve işte bu şekilde Arkadaşlar soğanı mevcut. Bu soğanlar ilkbahardan itibaren çimlenmeye başlayacak ve çiçek vererek üretim yapılmış hale gelecek. Bu şekilde lavantalarımız değerli arkadaşlar. Şurada da adaçayı. Evet, adaçayı da oldukça şifalı özelliğe sahip müthiş bir bitki. İleriki parselimizde de yine biberiye bitkisinin saksıda yetiştirilmiş hali. Çeşitli şekillerde fidan üretimimiz de var arkadaşlar. Mavi ladinden tutun da yine tıbbi özelliği olan iğde, kuş iğdesine kadar burada mevcut. Şurada da size arkadaşlar limon otunu göstermek istiyoruz. Evet, çelikten hemen bir tanesini çıkarıp gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar dal kısımlarını alarak toprak ortamında limon otunu fide haline getirdik. Bu araziye herhangi bir yere rahatlıkla dikilebilir ve yeni bir fidan elde edilebilir. Burada da angustifolia dediğimiz yağı çok kaliteli olan lavanta, normal bildiğimiz lavanta çiçek açmış durumda. Burada da bunlar köklendirme ortamında köklendiriliyor ve ihtiyaç duyulduğunda araziye, bahçeye dikilecek. İşte arkadaşlar bu bölümde tıbbi ve aromatik bitkilerin özellikle fidan, fide üretimi, soğan ve yumru üretimi ile ilgili kısaca bilgiler vermeye çalıştık.